Hayırlı günleriniz olsun. Günleriniz aydın, ışıklı, huzurlu olsun inşallah. Rabbim ülkemizi her türlü felaketlerden, sel, deprem, her türlü felaketlerden muhafaza etsin. Dünyanın neresinde olursa olsun ezilmekte olan kardeşlerimize Rabbim hayırlı bir kapı açsın. Rabbim dert verip derman arattırmasın. Ankara 06'ya hayırlı uğurlu olsun. Köşede görmüş olduğunuz gibi bir müezzinliğimiz ve cam altları şu anda çinimizi yapıyoruz. Ustalarımın ellerine kollarına sağlık. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin onlara ve onların ailelerine. Tabi camimizin şu anda içi inşaat halinde, eski 44 yılında yapılmış bir cami. 1944, yani kaç yıl oluyor ustam? Ortalama 44 yılında.
61 yıl.
Buyurun. Evet. Şu anda görmüş olduğunuz camimizin cam altları şöyle bitmek üzere. Ustadım kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun. İşlerin aydın, ışıklı, huzurlu olsun. Yapmış olduğun işlerinde Rabbim sana kolaylıklar nasip eylesin inşallah. Çift çalışma kombine sistemiyle evet camimizin yarım cam altı devam ediyor. Burada da mihrabımızın ön yüzü bitmiş bulunmaktadır. Şurada da bir kürsümüz bitmiştir. Evet, sadece bir basamak bölümü kaldı. Evet. Buradan da bir kanal hocam yapmış derneğimiz. İçerisinde kalorifer sistemi geçiyor. Eski yapıdır tabii ki. İster istemez. Evet. Camimiz tavanlı olup 9 tavandan oluşan bir camidir. Şurada da bir eski hutbemiz vardı. Tabii hutbemizi bir ek ilave biraz daha büyüterek ölçülere getirdik. Şurada görmüş olduğunuz gibi.
Evet değerli takipçilerimiz, HAS KAV Çini Ustası YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri açık tutunuz. Bizim paylaşmış olduğumuz işleri oradan görüp takip edebilirsiniz. Oradan çalışmalarımızı görebilirsiniz. Genelde sık olarak Karadeniz bölgesinde çalışıyoruz. Karadeniz bölgesinde sık çalıştığımız bölge olarak Samsun. Şu anda biz Ankara 06'dayız. Kucak dolu sevgiler, hürmetler diyoruz. Evet, bizleri takip eden tüm değerli dostlara, kardeşlerimize kucak dolu sevgiler, saygılar diyoruz. Aleyküm selam Hülya Hanım. Evet, duvarımızın mevcut bölümünde çertikleme yapıp brüt beton astarı, brüt beton astarın üzerine de ters tarak, ters taraktan sonra normal tarak, normal taraktan sonra tabii ki çininin kendi arka kısmına da müdahale edilerek güzel yapıştırıcılardan kullanarak yola devam ediyoruz. Tabii ilerleyen zamanda sizlerle tekrar paylaşımımızı yapacağız. Burada kıymetli hocam var. Hocamla kürsüde bir ufak bir şeyler söylesin. Evet hocam, sizi böyle bir kürsüye alalım. İnşaat hali camimizdir. Buradan seslenmek istediğiniz içeriye geçebilirsiniz.
Evet, buradan tüm dünya şu anda YouTube kanalımdasın, görüşebilirsin.
Evet. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli dostlarım, günümüz hayırlı, bereketli olsun inşallah. Tabii biz camimizin içerisinde tadilat ve tamirattan dolayı halılarımız, avizelerimiz ve şimdi de çinilerimizi Hasan kardeşimiz ve ekibi camimizde çini işlemelerini yapıyorlar. Bu vesileyle kardeşime ve ekibine teşekkür ediyorum. Hakikaten Hasan abi söz verdiği gibi vaktinde, söz verdiği gibi işçiliğini güzel bir şekilde yapıyor. Biz çok memnunuz. İyi bir dostluk, iyi bir arkadaş aynı zamanda yani. Bu vesileyle kendisine çok teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum Hasan Bey'i. Gerçekten sözünün eri bir kişi, vaktinde geldi. İstediğimiz malzemeyi getirdi Hasan Bey. Bu vesileyle de teşekkür ediyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun.
Başım gözüm üstüne kıymetli hocam. Biz bu işi yapıyorsak tabii ki zamanında gidip işlerimizin takipçisi olacağız. Noksanlıklarımız olabilir. Noksanlıklarımızı en asgari seviye indirerek yolumuza devam edeceğiz.
Hasan Bey, ben önceden bir 3-5 çiniciyle görüştüm. Fahiş fiyatlar ve inandırıcı gelmedi bana konuştukları. Hem fahiş fiyat hem inandırıcı gelmiyor. İlk başta işi bağlamak için konuşuyorlar ama sonradan kaç kişiyle geleceksiniz denildiği zaman size bir usta göndereceğim, çırağı siz bulun diyor. Ben burada biraz hakikaten bu çini işi ince iş olduğu için böyle olmaması gerekir diye düşündüm ve YouTube'dan, sosyal medyadan araştırmaya çıktım. Hasan Bey oradaki konuşmaları, yaptığı işlemlerden dolayı oradan görüştüm ve sonra oradan tanışıp irtibata girdim Hasan Bey'le. Ve istediğimiz gibi de oluyor. Hakikaten eksiği yok, fazlası var. Bu kadar diyelim. Rabbim yolunu açık etsin kardeşimin bu yolda. Her zaman doğru kazanır, dürüst kazanır. Bunu diyeyim son olarak. Allah'a emanet olun.
Eyvallah, teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun kıymetli hocam. Evet, değerli dostlarımız, yavaş yavaş işimizi toparlama aşamasındayız inşallah. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Burada da bizim geldik.
Kıymetli Rıza Baba ile görüştük. Yani şöyle diyebiliriz. Rıza Baba selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Allah razı olsun. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Baş göz üstüne. Evet, buradan ne dile getiriyorsun? Buyurun.
Buradan ne dile getiriyorum? Bu işin böyle olacağını hiç tahmin ve hayal bile etmiyordum. Allah razı olsun sayenizde ve yanınızdaki arkadaşlarla beraber bizim çok güzel bir işlem yaptınız camimize. Çok güzel bir eser bırakıyorsunuz. Allah inşallah diğer camilerden nasip eder. Diğer insanlardan nasip eder bu işi. Ben memnunum.
Başım gözüm üstüne, unutulmayan bir dostsun. Niye söyler misin Hasan Usta sebebini?
Adam gibi adam, adamın dibi, işinin ustası.
Sen de unutulmayan bir abimizsin, dayımızsın.
Teşekkür ederim.
Arka sokaklarda Rıza Baba. <laughs> Unutmuyoruz seni.
Şu an bizim mahallenin Rıza babası.
<laughs> Tamam. Kendine iyi bakıyorsun.
Hadi sizler iyi çalışmalar.
Rabbim sana sağlık, sıhhat, afiyet, huzur ihsan eylesin.
Cümlemize, cümlemize, cümlemize babam. Hadi hayırlısı.
Başım gözüm üstüne. Evet, devam ediyoruz.
Kolay gelsin.
Devam edeceğiz kazasız belasız inşallah yolumuza. Görmüş olduğunuz gibi buradan yavaş yavaş ustalarım bitirdi. Biz devam ediyoruz. Bir daha başa gidelim. <laughs> Şuradan mevcut kürsümüzün yanından biz gidiyoruz. Evet. Akım akım devam edeceğiz. Evet, gidiyoruz paşalarım. Evet. Ustalarımın ellerine kollarına sağlık. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eylesin. Gönül dostlarım.